Kızım. Canım benim. Ne oldu kuzum? Efendim. Konuşacak mısın sen benimle? Uyusana sen. Uykun mu kaçtı? Olsun, gene uyu. Kapa gözlerini. Aferin. Ay, ay tatlı kızım benim. Sen çok şeker bir şeysin. Seviyor musun beni? Ha? Banu. Banu. Yavrum benim. Küçük minnoşum benim. Canım. Uyu anneciğim hadi. Ay kuzum yavrum benim. Canısı. Bebeğim. Aşkım. İyi uykular kızım. Bebeğim benim. Aa, yeter ama. Ne oldu, kalkacaksın mı? Kalkma kalkma, hadi yat. Hadi uyu artık, hadi. Hadi tamam, konuşmayacağım, okey. Sustum. Kızım. Sıcak mı oldu? Ha? Terledin değil mi? Dur bakayım. Aşkım benim. Çok küçüksün tatlım. Terlemiş benim kızım. Terledin değil mi kızım? Oy, senin o suratını yerim yerim. Şurayı mı yapayım? Burası mı? Hı. Aşkısı. Oh, bebek bebek bebek.